Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kapı süsü yapacağız. Çok pratik bir tarif. Ee, bunun için malzemelerimiz halat ip, kase, şu ortasını yapmak için kase kullanacağız. Makas, silikon tabancası ve çiçekler kullanacağız. Hazırsanız yapımına geçebiliriz. Şimdi yapımına başlayalım. Öncelikle ortası için kasemiz lazım. Küçük bir kase de olabilir. Çok büyük tabakla yapmayın, güzel olmuyor. Sarmaya başlayacağız. Şu şekilde tutalım. Bir kasemizin etrafını çevireceğiz. Yanınızda bir kişi daha olursa daha iyi olur. Şimdi başlıyoruz halat ipi silikonla tutturmaya. Çok şık duruyor. Bunlarla fotoğraf çerçevesi yapılabilir halat iple. Ondan sonra kapı süsü, duvar süsü yapılabiliyor. Çok şık duruyor. Supla. Yalnız supla yaparken altına keçe koyun. Ee, çünkü ben denemiştim, bükülüyor. Bu şekilde saracağız. Bir tur daha attırayım. Çek çıkartabiliriz. Bu şekilde sarmaya devam edeceğiz. üç, dört, beş tur daha saracağım. Ondan sonra süslemesine geçeceğim. Evet, şimdi ben bir yedi tur kadar yaptım. İsteyen daha fazla yapabilir ama benim için yeterli bu. Şimdi asacak yerini yapacağım. Asacak yerini de yapmak için şöyle bir şu kısımdan şöyle bırakacağım. Şurayı biraz fazla şey yapacağım. Silikonlar çıkıyor bu arada. Daha önce yapıştı. Şurayı biraz tutturacağım. Şurayı da aynı şekilde tutturacağım. Biraz yoğun sürüyorum asacak yerlerine.
Halatın inceliğine kalınlığına göre e, metre değiştiği için tam olarak söylemiyorum. Benimki ince bir halat olduğu için dört metre falan yetti. Daha yani her ihtimale karşın fazladan almıştım ben. Yetmez diye. Yetiyor. Bu şekilde. Daha büyük yapmak istemiyorum. Büyük sevenler daha büyük yapabilir. O silikonlar çıkıyor. E, telaş etmeyin. Yani masada, masam da biraz birbirine girmiş durumda. Elinizle kazıyabilirsiniz onu. Sorun olmuyor. Şöyle diğer başladığımın aynı hizasında bitiriyorum. Şuradan başlamıştım. O hizadan bitireceğim. Sonra şu silikonları bir kazıyacağım. Fazla taşanlar oldu. Hızlı hızlı yaptığım için taştı. Normalde daha yavaş yaparsanız taşmayacaktır. Süslemesine geçeceğim. Silikonlarını temizleyip, masamı temizleyip nasıl süslediğimizi anlatacağım. Evet, taslağımız hazır. Şimdi süslemeye başlayacağız. Şöyle bir jut ip aldım. Bununla e, şurasına küçük bir kurdele yapacağım. Şöyle elimle sarıyorum en geniş kısmıyla. Geniş bir kurdele olsun istiyorum. Hı. Şöyle şimdilik bu kadar yeter. Şuradan şu şekilde ayarladım. Ortadan geçireceğim. Biraz sarayım. Orta kısmına çıkmasın. Şu şekilde duracak. Çok tatlı duruyor. Biraz uzun bırakmak istiyorum. Şunların sark-, sarkmalarını istiyorum alttan. Çok güzel duruyor sarkınca. Şöyle buradan şey yaptım. Son şeyde dönerken bağlayacağım onu ortaya, arkasına. Şimdi bunu bağladım. Bu şekilde beklesin. Ee, şuradan biraz daha kurdele sarkması için, e, şey alacağım. İp. Şöyle bir ölçeyim.
Boyutunu ölçüyorum. Hı, şu boyuttaymış. Bunun da aynı boyutta olsun diye biraz pürçük ayarlayacağım. Pürçük dedim yani şey ip. Bu kadar işimi görecek. Hatta şuradan keseyim. Şuradan da arkasına silikonla yapıştıracağım. Şu arka kısmına. Bir de şundan yapıştırmak istiyorum. Çok güzel duruyor bunlar da. Bunu bu kenarda bekleteyim. Önce bunları yapıştırayım. Sonra ondan yapıştırayım. Eşit olsun. Birbirlerinin üstüne gibi oldu ama olsun. Görünmeyeceği için sıkıntı değil. Şu şekilde duracak. Şimdi şunları da yapıştıralım. Dikkat edin elinize şey olmasın. Şu an benimki yandı da. Evet. Bunu da böyle buraya yapıştıracağım şöyle alttan. Sonra çiçeklerimi yapıştıracağım. Yani isteyen dile çiçekle süsleyebilir. İsteyen ne onun adı deniz kabukları kullanabilir. Boncuklar kullanabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Bunların boylarını da eşitliyorum bir taraftan. Şimdi çiçeklere geçelim. Şimdi süslemeye geçiyorum. Yapraklar kullanacağım. Güller kullanacağım. Evdeki e, eski çiçeklerden kullanabilirsiniz ya da böyle alabilirsiniz de. Şimdi yaprakları döşemekle ilk başlayacağım işime. Önceden ayarlayın. Bunu koymadan önce neyi nereye koyacağınızı. Sonradan zor olmasın size.
Biraz ben çiçeklerimin taşmasını istiyorum. O yüzden yaprakları geniş tutacağım. Her yerini sürmüyorum bakın. Silikonu belirli yerlerine. Çok yapışsın istemiyorum çünkü. Evet, şimdi güllerimi döşeyeceğim. Alt kısımlarına şöyle sürüyorum. İyice tutturuyorum silikonla. Ya mesela eski kullanılmayan böyle çiçekler varsa, özellikle yaşlıların evinde oluyor. Onlardan alabilirsiniz duvar süsünüz için. Ya da gidip milyonculardan falan ya da aksesuarcılardan edinebilirsiniz bu çiçekleri. Evet. Gülleri de koydum. Şimdi aralarına şunlardan atacağım. Şöyle şunlardan şöyle deniyorum. Nereye koymak istersem oraya koyacağım. Uç kısımlarını azıcık sıkmanız yeterli olacaktır. Şurayı biraz sağlamlaştırayım. Çok şey yapmamışım. Küçük küçük koydum. Biraz da şöyle o çiçeklerin içindeki böyle yapraklardan bulmuştum. Daha önce ayırmıştım. Şöyle deneyeyim. Bunlar da çok güzel duruyor. Bu çiçekçilerin falan süslemeleri oluyor ya, onlara iyi bakın. Buralardan zaten ya da size gelen hediyelere iyi bakın. Az çok kendiniz nasıl bir şeyleri süsleyeceğinizi öğrenebiliyorsunuz. Yani kestiriyorsunuz. Tabii hayal gücünüz de önemli.
Bunu da takalım. Böyle küçük görünsün buradan. Hı. İsteyen buradan yazı yazabilir. Keçelerle harf kesebilirsiniz ya da hazır satılıyor. Hazır harfler alabilirsiniz. Ee, deniz kabuklarıyla, boncuklarla kenarlarını süsleyebilirsiniz. Tamamen geri kalan kısım hayal gücünüze kalmış. Benim söylemek istediklerim bu kadar.